Merhaba değerli balık burçları, nasılsınız efendim? Yayınıma hoş geldiniz. Mayıs ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Son burç, artık bitiriyorum. <laughs> Biraz yoruldum, biraz sesim kısıldı ama iyiyim. Ee, hemen başlayalım. Evet, iki bin yirmi bir Mayıs ayı burç yorumları, balık burçları için mesajınız nedir? Sevgili kartlarım. Hmm, güzel. Oh, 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 harika, maşallah maşallah. Harika. Her şey yolunda değerli dostlarım, sevgili balık burçları. Hayalinizi gerçekleştirmek adına yaptığınız planlar e, ve bu planlar doğrultusunda ilerliyorsunuz. Gayet güzel kazanımlarınız var. Allah'ın izniyle güzel paralar kazanacaksınız Mayıs ayında ve kazandığınız paralar sizi çok mutlu edecek. E, her anlamda sizin frekansınızı yükseltecek, kendinizi daha özgür hissedeceksiniz, daha mutlu hissedeceksiniz. Ama daha da mutlu yapmak için paranızı kendiniz için, kendi ihtiyaçlarınız için ayırıp, geleceğiniz için yatırım yapıp sevdiklerinizle paylaştıktan sonra bir de ihtiyacı olanlarla paylaşarak kendinize çok daha güzel bir iyilik yapacaksınız Mayıs ayında. Balıklar zaten öyledir. Sadece kendilerini düşünmez, başkalarını da düşünür. Sadece benim mutluluğum değil, herkesin mutluluğu da beni mutlu eder. Herkesin mutlu olması da beni mutlu eder diyerek, ki bu hepimizin önemli bir mottosu olmalı bence. Her şey yolunda sevgili dostlarım. Dişil ve eril enerjilerinizi dengeleyeceğiniz çok güzel Mayıs enerjileri akıyor sizlere. E, açılar, her şey çok uygun. Kararlarınızı hani Mayıs ayında e, daha önce bu konu aklınızda, fikrinizde, gündeminizde olan bir konuyla ilgili hiçbir kararınız, planınız, programınız yoksa Mayıs ayında da bu konuyla ilgili plan program yapmak adına uygun. E, yaptığınız planlar, programlar doğru olacak. Sizi doğru şeylere, doğru yönlere yönlendirecek değerli dostlarım. Boğazım felaket.
Kuruyor bir su. Ve su iç, içmişken sevgili dostlarım şunu da hatırlatayım size. Mayıs ayında, e, Mart ayında da bunu kullanmıştım. Birkaç aydır kullanıyorum. Çok da faydasını gördüm. E, manyetik su çubuğu bunun adı değerli dostlarım. Dikkatinizi çekmiş orada da. E, biz sevgili dostlar damacana suları içiyoruz. Plastiklerin içinde bunlar ölü su haline geliyor belli bir süre sonra. Ve ölü su bizim frekansımızı ve bağışıklığımızı düşürüyor. E, bu su, e, manyetik su çubuğu e, canlandırıyor sularımızı ve dolayısıyla bizim e, frekansımızın ve bağışıklığımızın yükselmesine sebep oluyor. Frekansımız ve bağışıklığımız yükseldiğinde var olan sağlık sorunlarından kurtulmak adına, çabuk kurtulmak adına bir destektir e, sağlıklı su ve e, gelecek olan yeni sağlık sıkıntılarına da bir önlemdir, bir e, bariyerdir e, değerli dostlarım. Çünkü bağışıklığımızı yükseltmemiz her şeyin ama her şeyin üstündedir. Bağışıklık çok önemli. Derken attı kendini. İş ve iyi e, iş ve parayla ilgili karıyorum şu anda. Bununla ilgili değerli dostlarım daha ayrıntılı bilgiyi Instagram adresimizden çok bu konuyla ilgili paylaşımlarımız oluyor. Bizi ekleyin ve aşağıya yazın. Bize mesaj atın. Bilgi veririz. Çünkü biz bunun aynı zamanda satışını da yapıyoruz efendim. Şimdi birileri diyecek ki reklamını yapıyor. Evet efendim, reklam yapıyorum. Ee, <laughs> reklam yapıyorum yani. Evet. Şimdi çok böyle e, şey oldu. Olmuş daha doğrusu değerli dostlarım. Sizin hedefinizi, sizin aklınıza yeni bir fikir gelmiş. Bir bakmışsınız ki o fikri uygulayan bir başkası var. Ee, o sizi biraz germiş, sinirlendirmiş. O yüzden niye ben daha çabuk davranmadım, niye benden önce bunlar düşündü gibi böyle bir gerilme e, söz konusu olmuş ve bu kişiyle alakalı, bunlarla alakalı olarak biraz böyle ayrılıklar, gerginlikler söz konusu olmuş ama işte bunları aşmanız için değerli dostlarım size yeni fırsatlar var. Bu yeni fırsatları değerlendirin. Başarılar sizin için e, söz konusu e, Mayıs ayında. Güzel zamanlar, olumlu zamanlar, yine iyimser olacağınız zamanlar ve açılar söz konusu. E, kendinizi iyi hissedeceğiniz e, ve farklı fırsatlar, farklı düşünce açılarını size sunacak olan e, yeni yeni şeyler karşınıza çıkacak. O yüzden e, güzel değerlendirin Mayıs ayını. Gayet olumlu, gayet e, Güzel görünüyor. E, doğru yoldasınız. Bu, bu yolda ilerlemeye devam edin iş ve para konusunda. Yatırım yapacaksanız e, bu yatırımlar içinde iyi araştırın. Ama yapacağınız yatırımlardan olumlu ve pozitif sonuçlar alacağınız bir e, Mayıs ayı var. Yine de tabii ki hani ben böyle dedim diye pat diye böyle çok yüksek riskli şeyler yapmayın. Ama e, bu ada, bu anlamda adımlarınızı iyi atın değerli dostlarım. İyi değerlendirin yani. İyi, fena değil. Her şey güzel görünüyor. E, tuttuğunuzun altın olması için e, lütfen e, kendinize güvenin. Fırsatları değerlendirin. Niye ben düşünemedim demek yerine siz de yapın efendim. Herkese, e, çünkü evrende her şeyden bol bol var. Herkese yetecek kadar var. O da kazanır, siz de kazanır. Hatta siz belki ondan daha fazla kazanırsınız. Onu bu şekilde düşünerek hareket edin değerli dostlarım. Hemen gelelim aşkla ilgili, ilişkilerle ilgili neler var. Bu zaten düştü. Şimdi değerli dostlarım, ayrılıklar söz konusu. Niye ayrılıklar söz konusu? Çünkü affetmeyi bilmiyoruz. Affetmek ne demek? Neyi affetmeliyiz? Nasıl affetmeliyiz? Nereden e, bunları anlamamız, neyi anlamamız gerekiyor affetmek derken? Hani bildiğiniz anlamda bir affetmeden bahsetmiyoruz çünkü. E, lütfen kitabımı okuyun. Kitabımda affetmeye çok fazla yer ayırdım. Çünkü çok önemli bir konu. E, neyi affetmeniz, nasıl affetmeniz konusu e, tek tek anlatılıyor ve bir sonunda bir meditasyon var. Veya kanalımızda affetme ile ilgili meditasyonlar, bilgilendirme videoları var. E, onları da izleyebilirsiniz değerli dostlarım. Affetmek çok ama çok önemli. Ve sevgili dostlar, yeni e, ilişkiye başlayacak olan değerli dostlarımız var. İlişkisi olmayanlar yeni bir ilişkiye başlayacaklar ve bu ilişkiyle alakalı olarak ciddi bir adımlar atacaklar. E, evliliğe doğru ilerleyen bir ilişki olacak e, bu sevgili dostlarım. Hani birbirinize lütfen fırsat verin. Karşınıza yeni çıkacak olan insanlara fırsat verin. Aşka, evliliğe, e, ilişkilere, karşı cinse güvenin, küsmeyin. E, işte bu geçmişte yaşadığınız negatif e, anılar, negatif tecrübeler yeni e, ilişkiye girmekte bizi zorlu, zorlan, zorluyor. İşte aşka güven, güvenimizi sarsıyor, evliliğe güvenimizi sarsıyor.
Ee, onun için de işte bu affetme çalışmaları çok önemli. Bu sarsıntılardan kurtulmanız adına bu affetme çalışmalarını yapabilirsiniz. Veya dersiniz ki Aşiyan Hanım ben öyle tek başıma şeyle, kitapla, videoyla yapamıyorum. Ben profesyonel yardım alıp sizinle yapmak istiyorum diyenlere de kapımız her zaman açık. Buyurun gelin yapalım efendim. Bilinçaltı temizliği, affetmeler hepsini uygularız. Evet, sağlıkla ilgili Allah'ın izniyle bir sağlık sıkıntınız, yeni bir sağlık sıkıntınız yok. Var olanlar için de e, ışıkla, e, sevgi frekansıyla, frekansınızı yükselterek e, bu sağlık sorunlarınızdan kolaylıkla kurtulabilirsiniz değerli dostlarım. Onun yollarını da zaten size hem manyetik su çubuğuyla söyledik hem de ışığınızı yükseltmek adına bizim e, kanalımızdaki sevgi frekansına yükseltme, frekansınızı nasıl yükseltirsiniz videolarını izleyip veya bizlerden e, destek alabilirsiniz değerli dostlarım. Bize ulaşın. Sosyal medya hesaplarımızdan ulaşın. E, bu videonun altına yorum yapın. Yardımcı olmaya çalışırız değerli dostlarım. Bu ara sağlıklı beslenme ile ilgili çok araştırma yapıyorum. Sağlıklı beslenemiyoruz çünkü e, hiçbirimiz. Bu konuyla ilgili de video çekeceğim e, araştırmalarım sonucunda. Beni izlemeye devam edin değerli dostlarım ve Haziran ayında Bodrum'da olacağım. Oradan size deniz manzaralı yeni güzel videolar çekmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.